19 Haziran 2024 Çarşamba Elazığ, 10. Yarış günü, Altılı Ganyan Tahmini At Yarışı Tahmini. Dikkat! Bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz. 3. Koşu, Maiden, 3 yaşlı Araplar, 1200 kum. 2, 3, 5, 4, 6 numaralı atlar. 4. Koşu, Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler, 1600 kum. Banko, 12 numaralı at. 5. Koşu, KV7, 3 ve yukarı İngilizler, 2000 kum. 2, 5, 11, 7, 4, 1, 3 numaralı atlar. 6. Koşu, Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar, 1700 kum. Banko, 10 numaralı at. 7. Koşu, şartlı 2, 4 ve yukarı Araplar, 2000 kum. 5, 8, 3, 7, 1 numaralı atlar. 8. Koşu, Maiden, 3 yaşlı Araplar, 1200 kum. Banko, 3 numaralı at. Herkese bol şanslar. Kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler. Not: bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz.